Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç asansör oynuyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Korkunç asansör oynuyoruz arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar. Bu videoyu çok küçük çocuklar izlemesin. Yoksa korkup altlarına kaçırabilirler arkadaşlar. Bu video hayatında gördüğünüz en korkunç video olacak. Arkadaşlar gemimiz battı. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar öleceğim. Öldüm. Öf ya. Öldüm ya. Yeter ya.
Telefon hem boku yedi ya. Ne şarj tutuyor, ne videolarda böyle şırk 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 yapıyor.
Arkadaşlar şuradan hemen bir tane.
Şarj tutmuyor. Bir de bir şarj tutmuyor. Ne? Pili ne?
Şimdi şurada bir tane kılıçlar vardı sanki. He. Şuradaki bir tane. Mesela şu. Ee, neyi alabiliriz biliyor musun? Grim'in tırpanını alabiliriz, evet. Bunun sayesinde hem daha hızlı koşuyoruz, hem de daha hızlı yüksek zıplıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar katillere bakın arkadaşlar. Shift Killer var. Siren kafa var. Arkadaşlar testere var. Çok korkunç. Arkadaşlar buraya bakın, Baldi var. Oni var. Bendy var. Arkadaşlar Pennywise, Squid Game, Huggy Wuggy hepsi var arkadaşlar. Herobrine bile var. Arkadaşlar bu arada o Herobrine videosu geldi arkadaşlar, şey oldu. Eee ne diyecektim lan? He. Arkadaşlar Herobrine beni orada vurdu, bayılttı beni. Sonra ben kalkıp ben kalktığımda hiçbir yerde yoktu arkadaşlar. O yüzden yani ölmedim, bir şey olmadı. Ee, şimdi yeni videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar burada Annabelle geliyor. Çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Annabelle. Aa, vurdu bana. Arkadaşlar Annabelle. Aa, Annabelle. Yanma. Yanma. Pardon arkadaşlar. Şöyle burada katil gözüküyor. <gasps> S C P otuz beş geldi arkadaşlar. Arkadaşlar burada. Sen hayırdır birader? Onun zaten çok... Hayırdır birader, niye ağlıyorsun?
Kaç. Oh arkadaşlar, bu elimizdeki iskelet şey çok şey yarıyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir şey yapamayız. Arkadaşlar ne oluyor? <gasps> Lava geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar öldük ya. Zıplamamız işe yaramadı arkadaşlar. Arkadaşlar Baldi var. Baldi çok üzgün. <gasps> Tırpanımız mı gitti la? Hemen öldük diye. Demek ki ölmemeye çalışacağız. O zaman biz bir tane hız bobini alalım. Arkadaşlar Oni. Oni geldi. Arkadaşlar hız da aşırı hızlandırıyormuş. Arkadaşlar Omniman geliyor. Hey. Ölmeyelim ölmeyelim. Canım arkadaşlar çok az kaldı ya. <laughs> Arkadaşlar kim geldi? Bu kim arkadaşlar? Merdiven. Arkadaşlar korkutucu merdiven.
İlle de aşk.
Hey, korkutucu merdiven arkadaşlar. <gasps> Altıma sıçtım arkadaşlar. Ya ben gene öldüm ya. Ne yapacağız ya? Ya çok korktum ya. <laughs> Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum arkadaşlar. Öyle bir korktum ki arkadaşlar, altıma sıçtım arkadaşlar. Bir anda geldi. Bir anda geldi böyle <laughs> diye çok korktum. Arkadaşlar bu kim? Arkadaşlar galiba burada.
Arkadaşlar ben gene öldüm ya. Ben noob muyum? Arkadaşlar hemen like atın ki pro olayım. Arkadaşlar like'larını attığınız için teşekkür ederim. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar ben bu sefer de lav bobini alacağım. Bu arkadaşlar çok hızlı olduk. Jeff the Killer arkadaşlar. Arkadaşlar peşimizden geliyor bu. O arkadaşlar çok hızlıydı, gördünüz mü? Sonunda kurtulduk. Evet. Arkadaşlar sonunda kurtulduk yani. Bu kim? Korkutucu kafa. Arkadaşlar geliyor. Korkunç kafa geliyor. Korkunç kafa nerede arkadaş? Geliyor. Oh. Arkadaşlar gördünüz mü? Tam geçecekken kapı kapandı. Arkadaşlar hemen videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalıma arkadaşlar. Yoksa korkunç kafa gelir ve sizi yer. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu çok korkutucu bir oyun. Çok zor. Ama biz yaparız arkadaşlar. Nasıl öldüm? Ölme, ölem. Nasıl öldüm ben? Ben Jeff olayım mı? Aa arkadaşlar Jeff oldum. Bu ne? Aa, arkadaşlar kız oldum. Bu ne lan? Ya yürü git, bu ne?
Arkadaşlar bir anda Bacon Jeff olayım. Arkadaşlar ben Jeff the Killer oldum arkadaşlar. Kız bobini alalım. Ya abi buraya çarptım diye bobinim gitti ya. Yok, almıyorum hiçbir şey. Para bitti ya. Arkadaşlar Herobrine. Arkadaşlar Herobrine'i biliyorsunuz benim evime gelmişti. Ha ha, senin evine tekrardan geleceğim. Arkadaşlar benim evime tekrardan gelecekmiş. Senin evine tekrar geleceğim ve seni bu sefer öldüreceğim. Hayır, evime gelme. Evime gelme. Arkadaşlar tekrardan evime gelecekmiş, bana öyle dedi. Şu bu ne böyle? Arkadaşlar ben çok korkarım bundan. Bunu temizleyelim bakalım ne olacak. Aa, elmas verdi arkadaşlar. Bu ne? Ya gene öldüm ya. Neyse arkadaşlar, e, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Eğer videoyu beğenmezseniz evinizi basarım.